Bakalım arkadaşlar, Gürcistan'da bir diş hekimi kliniği nasıl oluyor? Diş taşı temizliği arkadaşlar 270 lari. Gürcistan'dayız, bir diş solo klinikteyiz. Gürcistan'da bir diş hekimi kliniği nasıl oluyor? Birkaç sorumuz olacak, onları soracağız. İçeriye hadi buyurun bakalım dental kliniğe. Arkadaşlar, bir dental kliniğe geldik, Solo Dental Klinik. Gürcistan'da diş hekimliği nasıl, onun hakkında bilgi vereceğiz, konuşacağız.
Hey.
Yes, okay. Ring is start from 90 lari. Dolgu 90 lari'den başlıyormuş. Yani 540 lira gibi bir şey yapıyor şu anda.
We have Planmeca CBCT.
As a first you take a radiography and then
Yes, correct. And then we make treatment plans from there.
you decide.
So here's our price list, but it's in Georgian, so
Yes, I am student in Turkey. Dentistry study.
So here we have therapy. Cleaning we do for airflow and scaling for Yes, like emergency help.
This is diagnosis cost.
75 laris. We have cleaning for 270 laris. For example, maybe one person doesn't want airflow, only wants scaling. Whitening for 975 laris.
Diş taşı temizliği arkadaşlar 270 lari, beyazlatma 975 lari, yani 5000 liraya yakın yapıyor şu anda. What are these?
This is frontal aesthetic restoration.
Ha, okay. Ön diş estetik restorasyonlar 165, 225, 270 lari diye.
Then goes from caries to pulpit to periodontit.
What are these?
This is when we have to do redo the roots.
This is extra cost.
Metapex. No, it's not extra cost.
Huh.
It's like if a patient decides to, these are like very modern systems that not all patients are usually want.
Huh. Okay.
So Metapex.
Yeah.
And this is a treatment with microscope.
What is this?
We also have Carl Zeiss microscope.
Micro. Endodontik mikroskop kullanılırsa 700 lari ilavesi varmış.
This is our therapy room.
Böyle bir ünit, şu anda Gürcistan'dayız. Bir diş solo klinikteyiz. Burası ünit. Aynı. It's same.
We have Planmeca equipment, Planmeca chairs, and here we have
Yes. Yine endodontik mikroskop kullanılırsa 700 lari ilave fiyat var.
Carl Zeiss endodontic microscope.
Ha, okay. Böyle.
Yes.
Nice. Which kind of do you use? Diş hekimliği kliniğini geziyoruz arkadaşlar.
So, Eka, რომელ ბჟენს ვიყენებთ ჩვენ? რომელ ბჟენს ვიყენებთ?
Diş dolgusu 90 liradan başlıyormuş. Ama duruma göre 110-120 liraya kadar gidebiliyormuş. Which one is root canal treatment?
Canal is this.
Kanal tedavisi arkadaşlar 165 liradan başlıyor. Yani 800 lira gibi bir şey şu anda. Tabi bu herhalde muhtemelen kök sayısına göre. Evet, okey.
And
Yani fiyatlar kabataslak böyle durdurup bakabilirsiniz.
We work with Estelite. This is our radiology room.
Kullanıyorlarmış. Evet.
We have the physiograph, plan makeup, and CBCT.
Evet.
So
This is panoramic.
this is panoramic and 3D CBCT for cephalometry.
Which one? Ha. Ha, cephalometry. Do you make orthodontic? So you have this.
We do orthodontic treatments.
Gayet hoş bir klinikteyiz. Are you a dentist?
I'm a public health specialist. I work like a manager.
Böyle belgeleri de varmış arkadaşlar. Böyle şeyi sordum. Burada mezuniyetten sonra 1 veya 2 yıl staj gibi pratik yapıyorlarmış. Hemen başlanmıyormuş ama 1 veya 2 yıl sonra başlanıyormuş çalışmaya. Öyle anlattı. Okulda çok fazla pratik olmuyormuş. Yani hastayla çok fazla temasları olmuyormuş. Onu söyledi. Thank you for your information.
You're welcome.
Solo Klinik'ten hepinize böyle ufak bir bilgi vermeye çalıştım.
Thank you. <laughs> So,
Thank you.
thank you.
Böyle bir klinikteyiz arkadaşlar. Böyle bir dental kliniğe geldik Gürcistan'da. Gürcistan'da diyor hekimlerimiz çok kaliteli diyorlar. Böyle.